Bu çalışmada ince do sol bölümü haydi ezberleyelim etkinliğini yapıyoruz. Çalışmanın aynısını önceki do sol grubunda yapmıştık. İki çalışma arasındaki fark notaların sesleri ve dizekteki yerleridir. Buradaki amacımız bu nota grubunun dizekteki yerlerini ezberlemek. Şimdi tek ses üzerinde önce yavaş, sonra hızlı, son olarak çok hızlı söyleyelim. Çalışmayı ilk olarak ben söyleyeceğim. Sonra sizin tekrarlamanız için boşluk bırakacağım. Bu çalışmada notaları kitabınızdan takip ederek yerlerini ezberlemeye çalışmanızı istiyorum. Hazırsak başlayalım. Do, re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re, do. Şimdi diğer çalışmalara geçebilirsiniz.